Daha fazla.
Sen önüne bak önüne. Kafa üstü çakılacaksın hiç. Ambulans da çağıramayacağız. Neyse helikopter çağır.
Boş yapma oğlum, boş yapma.
Bir konum at, helikopter getirsin. Çek çek beni de çek. Evet arkadaşlar, bugün harika bir doğa yürüyüşü yapıyoruz. Tamam, bu kadar yeter YouTube'a.
Yürüdüğün 20 dakikalık yol amına koyayım. Doğa yürüyüşü diyorsun ya.
Kaç dakikadır yürüyor sana söyleyeceğim.
Kronometre mi tutun? Şş,
27 dakika olmuş.
Öbür hafta Kabak'a gidiyoruz.
Kabağa gidilir, onda sıkıntı yok.
Kabak kalabalık ama herhalde biraz. Sen
Duydun mu lan? 30 dakika olmuş.
siktir et. Sen Kabak'ın şelalesine gittin mi hiç?
Bilmiyorum, götürdüysen gitmişsin herhalde.
Götürmedim işte. Ben seni bir götüreyim de oraya.
Yok yok, niye götürmüyorsun?
Sen asıl yürümeyi o zaman gör.
Bak bu kadar gideceksek ben yarı yolda dönerim, onu da söyleyeyim. Oğlum bak.
Bu kadar mı?
Ha.
Bu Kabak şelalesinin üçte biri, üçte biri.
Gelmem o zaman.
Ve dik çıkıyorsun sürekli.
Hayatta gelmem. Çok <laughs> net söylüyorum. Aşağıda seni beklerim gelirsen de.
O gün bak ben toplam 5 litre su içtim, yine de susuz kaldım. O kadar diyorum sana.
5 litre mi?
Evet.
Telefon da çekmiyor. Harbiden başımıza bir şey gelse öleceğiz ya.
Boş yapma lan, burada telefon çekiyor.
Benimki çekmiyor.
Çekiyor oğlum, saçmalama.
Pardon, çekiyormuş, internet çekmiyor.
Yo, hepsi çeker burada.
Ha, internetim kapalıymış.
Al işte ya.
Ben de diyorum mesajlarım niye gitmiyor?
Kime mesaj atıyorsun? Ha?
Yolunu bildiğim filmler gibiler. Hepsi bir bebe sade ben yok. Ayağım sikildi. Aa, ne kadar güzel taşlar var.
Oğlum bildiğin aşağı kadar yol inmiş amına koyayım ya.
Bir dahakine o yoldan geliyoruz.
Alırsın kardeşim bir tane motor. Tamam mı?
Sizin palmiyeyle gelir bir şey olmaz.
Tık da aha. Doğru. Böyle tık demem ineriz aşağı kadar hiç.
İnmesi neresi çıkarız. Çıkabilir miyiz bilmiyorum.
Çıkarız, sen al motoru ben çıkarım.
Motordan bahsetmiyorum. Motorla biz de çıkarız.
<clears throat> Sıcak. Çok sıcak. Sıcak. Ağlayan bir Kaan. <laughs>
İşte verdim de. Geri kalanı çıkışa saklıyorum. Oğlum bari göbeğimi çekseydiniz burada.
Ya ne göbeği ya. Bende de var, sende de var. Niye çekmeye çalışıyorsun?
Seninki gözükmüyor.
Olduğun gibi ol ya.
Ben göründüğüm gibi olacağım. Olduğum gibi görün.
İşte göründüğün gibi ol işte, aynı şey.
Tamam işte.
Göbeklisin oğlum. Amına koyayım, yolu kaçırdık herhalde ya. Hay senin var ya. Pardon. Devam.
Allah var ya. Buna kadar geldi.
Ney?
Bad word.
Omuzlarım. Bak dalga sesleri gelmeye başladı.
Benle dalga geçtiğim için.
Ha! Ha!
Çünkü sadece dalga olabilir yani. Bu güçlü olamaz.
Ha! Ha! Aşağı indiğimizde kardeşim teşekkür ederim diyeceksin.
Oğlum öyle diyecek gibi olsam demeyeceğim. Sen de biliyorsun. O yüzden
İşte böyle böyle şerefsiz bir adamsın sen işte. Hiç takdir etmiyorsun.
<laughs> yarım saattir ya yokuş çıkıyoruz ya yokuş iniyoruz dedi. Takdir etmiyorsun diyor.
Oğlum ne güzel lan doğayla iç içe.
Ayağım sikildi ayağım.
Tamam, spor ayakkabı giy.
Tamam bak.
Dönüşte vereyim.
Tamam.
Ama bu sana küçük gelir ki oğlum.
Bir şey olmaz.
Bu bana bile küçük geliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aynı gidiyoruz zaten.
Yarrak aynı giyiyorsun. Sen ağzına sıçarsın ayakkabını. Vermem.
42 yok.
Vermem. Bu 40.
Bu kaç numara?
40.
Tamam işte.
Ya da 39,5.
Aynı.
Ha, parmaklarımı içeri çekerim. Olmaz. Bak ciddiyim, şaka yapmıyorum. Ayaklarımın altı o kadar kötü ki şu an.
Oğlum tur gemileri başladı mı lan?
Tabii ki de.
Of ya. Gel gel.
Turlarla geliniyor muydu buraya?
Tabii canım. Ölüdeniz turları <laughs> geliyor buraya.
Bir şey demiyorum.
<laughs> Niye lan?
Ben görmediğim bir yere gidiyorum diye hiç seviniyordum.
Geldin mi Ölüdeniz turuyla buraya?
Ölüdeniz turu geliyorsa gelmişimdir.
Hatırlamıyorum, baksana işte ben sana
Onu görmeden nasıl hatırlıyorum?
direkt göstereceğim işte burada.
Gerçekten şunun çıkışını düşündükçe o kadar şey oluyor.
Bir de diyorsun niye kimseyle? Oğlum ağlıyorsunuz hepiniz. Şuna bak.
Ağlarım lan tabii.
Buraya Merve'nin geldiğini düşünsene. Ben düşünemiyorum bile yani.
Oğlum nerede <laughs> yani? Ya gerçekten en son düşünecek insanı düşündüm.
Bak Göksu gelse senin kadar ağlamaz şurada.
Sen varken ağlamaz da sen yokken bence ağlar.
Niye?
Birlikte ağlaşırız.
<laughs> Bence ağlamaz.
Buradan gidelim buradan.
Ya gel ya.
Burası daha dik bak.
Lan oğlum gel.
Ya bilmiyorsun yolu.
Yara kafası, ben her zaman geliyorum buraya.
Tamam işte. Her zaman yanlış yoldan gidiyor. Ya resmen falso olduk ya. Neyse burası bölgeymiş.
Oğlum buradaki restoranı açmışlar mı lan?
Bilmiyorum, sana bakıp söyle.
Buradaki restoranı açmışlar herhalde.
Bilmiyorum diyorum.
Siktir git ya, bir şey diyeyim.
Burada bir şey açmışlar herhalde diyorum da.
Şuradaki restoran kapalıydı.
Hı.
Açmışlar herhalde diyorum.
Soralım açtınız mı diye.
Dikkat et ha, şunlar kayar.
2 saattir böyle yoldan yürüyorum. <laughs> Ondan sonra gel.
Ya bak. Şu
Bacaklarım çok ağrıdı ama.
ağrı tabii normal.
Tamam video değil, fotoğraf da çek hadi. Güzel çek de ben de senden alayım.
Çekeriz oğlum, fotoğraflık yere gelmedik daha.
Kamerayı çekiyordu hatırlıyorum. Hatta bir selfie çek bakayım.
Bu bina 7/24 izlenmekteymiş. Kaç kaç.
Bak bu şerefsizler açmış şeyi, yolu. Araba getirmişler. Amına koyayım ya. Oğlum burası var ya seneye ağzına sıçarlar buranın amına.
Hadi hadi fotoğraf çek.
Oğlum selfie'lik bir şey yok ki daha.
Al insanlar var. Tek başlarına rahatsız edeceğiz şimdi onları. Hala.
Kaç insan var lan? 2-3 insan var amına koyayım.
Tamam işte zaten çok insan olsa onları rahatsız etmiş olmayız. Fotoğraf çek.
Video çekiyorum şu an, çekin.
Tamam videoyu bitirir misin? Şu manzarada fotoğraf çekelim ben de.